Selam, ben Esma, 46 yaşındayım. Korhan Hoca ile bu yaz tanıştık. Bir arkadaşım vesilesiyle çok enteresan bir dönüşümü yaşadığım bir dönemdi. Yani bana bir şeyler yapılsın artık, yani yeter artık, sürdüremiyorum hayatımı, ilerleyemiyorum dediğim, tıkanıp kaldığım bir dönemde. Submental'ın, hipnozun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Sadece işte adam bilinç çalışmaları yapıyor falan, işte iyi geliyor. Duyumlarım bundan ibaret. Hiç de araştırmadım. Çıktım ve gittim. Kapıyı Korhan Hoca açtı. Bilmiyorum, enteresan bir şekilde ilk defa gördüğüm bir insana böyle bir güven oluştu içimde. Sonra o koltuğa oturdum ve yolculuk başladı. Hem çok böyle enteresan bir duygu, hiç daha önce tatmadığım bir duygu ve gidiyoruz onunla, bir yerlere gidiyoruz. Ama o gidişte korktuğum yerler oluyor, böyle çok kasılıyorum falan ama yanımda çok güvenilir birisi var, bana refakat ediyor. Bu eminlikle gittik ve bir ayet-i kerime vardır, hani defterler dürüldü diye. Orada hocamız bize şey anlatmıştı. Zamanda yolculuk yapılabileceğini, olayların olup bittiğini falan, hani bunun gibi bir şeyler vardı ve biz gerçekten zamanda yolculuk yaptık. Yani Esma'nın yolculuğunda o çok zorlanmış 19 yaşındaki, 20 yaşındaki Esma'yı bulduk. Onunla onu o takılı kaldığı, bunaldığı, darlandığı yerlerden onu çıkardık. Anlatılmaz yaşanır şeylerdi. Bittikten sonra, her seans bittikten sonra biz ne yaşadık ya, biz ne yaptık ya, nerelere vardık ya falan böyle çok enteresan duygular yaşadım. Manevi bir ameliyat gibiydi. Yani nekaat dönemi bile vardı. Özellikle ilk seanslardan sonra kendime gelmem çok böyle çok çok gerçekten ağır oldu. Ama güzel oldu. Çok güzel oldu. Biraz daha sürdü bu şeyler. Yani birkaç seans falan işte. Her seanstan sonra farklı aydınlanmalar. Şimdi düşünüyorum, tamam mı? Düşünüyorum. Bu 46 yaşındaki Esma'nın bu aydınlanması ve yolunun açılması ve ilerlemesi için mi o günlere gittik, o kızcağızı rahatlattık, 20 yaşını, 25 yaşını, işte daha küçüklüklerini falan. Ya da bugünden o güne gittiğimiz ve o kızcağızı rahatlattığımız için mi ben bugünlere gelebildim?
Çok enteresan duygular. Teşekkür ederim varlığınıza, yaptığınız çalışmalara, emeklerinize. Hocam çok değerlisiniz. Daim olsun.